Akdeniz'in Davetsiz Misafirleri adlı balon balıklarını konu alan belgeselimizde bugün balıkçılarla röportaj yapacağız. Antalya'nın en eski balıkçılarından birisi olan Cemal Kaptan'la, yani namı değer Laz Cemal'le. Laz Cemal eski bir tekneci, trolcü, balıkçı. Ondan deniz üstünde balon balıkları ile ilgili yaşadığı problemleri dinleyeceğiz. Şimdi Laz Cemal'in yanına gidiyoruz. Merhaba, bugün Antalya Balıkçı Barınağı'ndayız. Bildiğiniz üzere Akdeniz'in Davetsiz Misafirleri adı altında bir belgeselimiz var. Konumuz ise balon balıkları. Bugün misafiri olacağımız konuk Laz Cemal lakaplı Cemal Kaptanımız. Cemal Kaptanımızdan balon balıkları ile alakalı bilgileri alacağız. Sözü kendisine bırakalım. Öncelikle Cemal Kaptanımız kendisini bize tanıtsın. Ondan sonra da Cemal Kaptan'ın balon balıkları ile alakalı ne söylemek istiyorsan buyur meydan.
Valla balon balıkları ile ilgili önce kendimden biraz bahsedelim. 1983 yılında Antalya'ya geldim. Balıkçı olarak geldim. Sonra turizmci oldum. Balon balıkları denize zararlı bir hayvan. Neden? Sadece ağda kısıtlı sayıda yakalanan normal balıkları yediğinle tanıyoruz. Bir de oltayla turizm döneminde oltayla balık tutturuyoruz turistlere. Oltayla balığı çekerken balığın yarısı geliyor. Barbunun, mercanın yarısı geliyor. Ağda çıkan balıkların da ağla beraber yiyor.
Ekonomik açıdan zaten çok zararlı olduğunu, evet.
Çok zararlı, çok zararlı bir balık. Çünkü balıkçının ağına akşam atıyor, sabah çekiyor veya bunu kurtarmak için balon balıklarından ne yapıyor? Sabah 4'te 5'te atıyor balıkçı ağını. Gün açarken çekiyor ki az yesin diye.
Evet.
Az tutuyor ama az yesin diye uğraşıyor. Çünkü sabit yakalanmış balığı yemesi daha basit oluyor balon balığının.
Peki uzun süredir balıkçılık yapıyorsunuz zaten Cemal Kaptan. Yani balon balığının olmadığı dönemle şimdiki dönem arasındaki farkı bir anlatır mısın?
Tabii ki çok fark var. Bir kere yani belli yerlerde olta atamıyorsun denize. 30 metrenin altına olta atamıyorsun. 30 metrenin altında çok var balon balığı. 30 metre ile 12-13 metre arasında çok var.
Bir de tabii ki istilacı balık özelliği var. Bölgede, bulunduğu bölgede, ürediği bölgedeki bütün balıkları göçe zor.
Bulunduğu bölgeye evet yavruları mavruları her şeyi yiyor yani. Onun olduğu bölgeye normal balıklarda girmiyor.
Anladım. Peki şimdi devletimizin yeni açıkladığı bu kuyruğa 5 lira ile alakalı bir yasa var. Hani bu sizce yeterli olacak mı?
Yeterli olmayacak. Neden? Yılbaşına kadar söylenmiş.
Hı hı.
Yılbaşına kadar burada balıkçı arkadaşları görüyorum. Ağ atıyorlar.
Ağdan günde 30 tane, 40 tane, 50 tane. Onların attığı ağlar o balon balığı için elverişli ağlar değil.
Daha dayanıklı bir malzeme olması lazım herhalde.
Daha dayanıklısından mağda fanyalı ağ olması lazım ki her boyunu yakalasın. Şimdi onların attığı 21 milim göz açıklığı olan barbun ağı tabir ettiğimiz ağlar.
Anladım.
Ona sadece o ebattaki, yani 21 milim çapında olan balık takılıp kalabilir.
Ancak onun üstündeki balıkları zaten yakalayamayacak.
Ama girmez, yok.
Anladım.
Düşer bir şekilde ondan. Balon balığı da çabuk ölmeyen bir balık. Yürür gider.
Anladım. Bir de şey dikkatimizi çekti bizim. Özellikle sırtı benekli olan türü yakalamalarını istiyorlar. Bunun sebebini biliyor musunuz?
Evet, sırtı. Bilmiyorum, o daha çok zehirli olan bir balık mıymış?
En çok zehirli olan kısmı.
En çok zehirli.
Belki de hani bizim duyduğumuz kadarıyla da en çok büyüyebilme özelliğine sahip olan bu benekli olanmış galiba.
Yok, öyle bir bilgim.
Peki bir de şeyle alakalı görüştük. Bu belirlenen bir kota var. 1 milyon adet dediler.
1 milyon adet.
Hani bize 1 milyon kotası dolduğu zaman durdurulacağını söylediler. Süre isterse hani 2 gün 3 gün sonra da bitse 1 milyon dolunca bitireceğiz dediler.
Belek, Side burnuyla Adresan burnu arasında benim tahminimce bir 5 milyon var.
5 milyon.
Rahat.
5 milyon.
Geçen yıl benim arkadaşım gırgır tabir ettiğimiz avlanma sistemiyle çeviriyor balık diye. Sonar ayrımı yapmıyor balığı çünkü.
Hı hı.
O da çok balık buldum diye çeviriyor. Yani teknesi 18 metre, bir 200 kasa, 250 kasa balon balığı çıkıyor. Hepsi aynı ebatta.
Yani ölçü olarak bir karış bir oyunda.
Tabii şöyle bir karış boyunda, aynen hepsi aynı ebatta bir sürüye denk geliyor. 250 kasa. Bugün bir kasada 150 tane olsa ne kadar yapar?
Evet. 150 çarpı 5 yaparız o zaman. 600, 750.
750 tane. Bir ağda çıkan balık bu.
750.
Bir çevirmede.
Yani yorumu seyircilerimize bırakacağım ben.
Yani Antalya Adresan Burnu'yla Side Burnu arasında 5 milyon balık rahat var. Yani öyle 1 milyonla sınırlamayla onun önüne geçemezler.
Zaten bir de şimdi balığın üreme popülasyonu hızı çok fazla.
Çok hızlı, evet.
Yani bir tane erişkin balıktan, balon balığından yaklaşık 15.000 tane yumurta çıktığını söylüyor yetkililer bize.
Düşünün ya.
Yani bir tanesi bu.
Daha önce bende trol vardı. 2 mil dışında çalışıyorduk mesela.
Evet.
Orada ufak balon gelmiyordu. Çok az geliyordu. Orada gelenler 4 kilo, 5 kilo, 3 kilo, 2 kilo.
Yani tabii derinleştikçe büyüyorlar değil mi?
Derinleştikçe daha büyüklerine denk geliyorlar. O balıklarda dediğiniz gibi 10-15 bin tane yavru bırakan balıklar yani.
Anladım. Peki Bunun dışında aklınızda olan bir proje var mı? Şu yapılabilir diyebilir misiniz? Yani bir eski bir balıkçı olarak, bu işi yapan kişi olarak.
Şimdi yapmış olduğum bir ağ var. Türkiye'de bir ilk bu.
Bunu özellikle anlatalım. Herkes belki uygulamak ister.
Ha. Ama herkes uygulamasın.
<laughs> Tamam peki hocam.
<laughs>
Yani gene siz anlatın.
Bu değişik bir ağ. Gene çevirme ağı ama altı basmalı değil. Altı basmalı derken altını kapatmıyoruz.
Evet.
Sadece çekerken kurşun yakayı hızlı çekiyoruz. Ha, böyle ağlarla ufak teknelere müsaade ederseler belli bölgelerde o zaman bu balon balığı büyük ölçüde azalır.
Evet. Galiba sadece yeşil tezkereli, yeşil ruhsatlı teknelere, yani onlar bu tür ağları kullanabiliyorlar zaten değil mi?
Yeşil ruhsatlı teknelere, evet. Avlanma tezkeresi olan teknelere. Evet.
Öyle bir.
Şimdi ığırıp yasaklandı.
Evet.
Mesela
Şunu söyleyeyim. Iğrıp'ın ne olduğunu bilmiyoruz. Seyircilerimiz de bilmiyor olabilirler. Iğrıp.
ığırıp dediğimiz derinliği 5-6 kulaç, 10 kulaç olan, yani bir kulaç 1.8 metredir.
Yani 2 desek ona, yani 10 metre civarı mı oluyor?
10-15 metre civarı o ağlardan yapılırsa buradaki yöresel balıkçılara balon balığını mutlaka %100 oranında azaltır.
10-15 metre civarı. Evet. Azaltır.
Çünkü o balık, o ağdan kaçarı yok.
Bu gözenekleri daha küçük mü yoksa daha genişçe mi?
Belli bölgelerde diyorum ama. Ya kanunda şimdi onun gözeneğini koymamış ama ne olur 20 milim diye düşünürsün. 20 milim göz açıklığı kuralı koyarsın.
Evet.
Sadece o balıklar kalır. Küçük balıkları tutmaz.
Anladım.
Küçük balığı yakalamayınca da denize, ekosisteme bir zararı olmaz onun.
Anladım. Yani daha mantıklı söylediğiniz gibi.
Ya o balon balığı için savaşmak istiyorsanız o ığırıp olayı belli bölgelerde diyorum ama. Onu zaten her yerde çekemezsin.
Bu demin bahsettiğiniz bölgede 5 milyon tane olan bölge için söylüyorsunuz herhalde.
Çoğu yerinde çekilir. Çekilir.
Evet.
Balon balığı yaklaşık 20 senedir var. 16-17 senedir var. Bu Kızıldeniz'den gemi balanslarında, Kızıldeniz'e girerken gemi balans alır, çıkarken boşaltır. Buradaki Türkiye'deki balans dediğimiz, evet, ağırlık olsun diye deniz suyu alır.
Deniz suyunu alarak denge sağlaması için değil mi? Evet. Hı hı.
Bu balansların içinde gelir. Türkiye'deki herhangi bir limana yanaşmadan önce de o balansı boşaltır.
Evet.
Ne oluyor? Yavrular salınıyor Türk sahillerine. Öyle geldi bu balık.
O şekilde geldi.
Yoksa yüzerek gelmez yani.
Yani çünkü aradaki mesafe çok fazla ve çok kuvvetli denizler var arada.
Çok. Evet.
Aşılması gereken zor tabii.
Bir de balon balığı derin sularda, Akdeniz çok derin bir deniz.
Evet.
Yani bu sahili elleyerek gelmesi mümkün değil.
Anladım.
Dediğim gibi o balans tanklarında gelmiştir.
Yani bizim genel aldığımız diğer bilgilerde de işte Süveyş Kanalı'nın bir şey tamir edildiği esnada tuz kanallarını açmalarından kaynaklı serbest kalıp balığın gelmesiyle alakalı da bilgi var ama
Süreç kanalı. Yok, yok. Şeyde Kızıldeniz'de şey yok.
Kanal yok, şey yok yani.
Süveyş Kanalı için diyorum.
Süveyş kanalı işte Kızıldeniz'de.
He. Anladım. Cemal Kaptan, şimdi Antalya bölgesini baz alırsak, sınır olarak sadece Antalya bölgesini konuşacak olursak, hangi bölgede bu balık daha yoğun? Hani Belek tarafı mıdır, işte Sıçan Adası, öbür taraf, yani daha çok.
Şöyle diyelim. Balon balığı löngözlerde olmaz. Çok derin sularda. Yani 90-100 metreden sonra pek görmedim yani. Hem trolculuk yaptığım zamanlarda hem de oltayla avlandırdığım zamanlarda o kadar derinlerde görmedim.
Evet.
Adresa'nın kemer açıklarında belli bölgelerde var. 100 metre altında vardır.
100 metre derinlikte.
90. 100 metre derinlikten içeriye doğru, yani sağa doğru.
İçeriye doğru, evet, sığ'a doğru.
Konyaaltı sahillerinde fazla yoktur. Neden? Sahilden 800 yarda açıldığın zaman 800-900 metre derinlik var. Ama Lara tarafına gittiğiniz zaman, Dedeman'ın oraları geçtiğiniz zaman sahilden 2 mil 3 mil açıldığın zaman 100 metreyi bulamıyorsun.
Evet.
Hatta 4 mile kadar 100 metreyi bulamıyorsun. O açıklıklarda yok. Ama sahili düz olduğu için o taraflarda daha çok var.
Daha fazla var.
Tabii.
Bugün lakabıyla söyleyeyim, Laz Cemal Kaptanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize gerekli bilgileri verdi. Zamanını ayırdı bu kadar işi varken. Teşekkür ederek yanından ayrılacağız.
Rica ederim kardeşim. Bir faydamız olduysa ne mutlu bize.